Çocukluk migreni görünüm olarak erişkin migreninden biraz farklı olabilir. Çocuklar ağrıları daha farklı anlatır çünkü. Erişkinlerde gerilim tipi baş ağrısı daha çok görülürken çocukluk baş ağrılarında migren daha ön plandadır. Çocuklarda migren daha sık olarak görülür. Yani baş ağrısı yaşayan çocuğun migreni olma olasılığı daha yüksektir baş ağrısı yaşayan bir erişkine göre. Çocukluk migreni görünüm olarak erişkin migreninden biraz farklı olabilir. Çocuklar ağrıları daha farklı anlatır çünkü. Mesela erişkin baş ağrıları daha müphem, geniş bir alana yayılır şekilde tarif edilirken çocuklar bunu tek bir noktada varmış gibi anlatabilirler. Çocukluk migreninde de bulantı, kusma, iştahsızlık, ışıktan, sesten rahatsız olma görülebilir. Çocuklarda migrenin de aynı erişkinler gibi çeşitli nedenleri olabilir. Bizim günlük yaşamımızda en sık gördüğümüz migren tetikleyicileri çocuklarda İşte çok temiz havaya çıkmama, çok spor yapmama, uyku düzensizlikleri ve aşırı miktarda ekran maruziyetidir. Birçok migrenli çocukta yaşam stili değişiklikleri önerimiz sonrasında migren atakları ortadan kalkar. Örneğin daha çok açık havada spor yapma, daha çok egzersiz yapma, daha az evde kalma, daha az tablet, telefon başında zaman geçirme sonrasında birçok çocuğun migren atakları ortadan kalkar. Bu yüzden çocukluk migreni erişkin migrenine göre yaşam stili değişikliklerine, sağlıklı yaşam önerilerine daha duyarlıdır. Çocukların ağrıları daha çabuk geçer. Konuyla ilgili daha detaylı bilgi için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Sağlıklı günler dileriz.